Topolojiye devam. Enerjimiz yüksek. Ben çok gaza geliyorum ya bazen. Merhaba, ne haber? Topolojik uzaylarda diziler ne demek onu anlatacağım. Çok sezgisel ve basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tanımlar falan umarım karışmaz. Başlayalım. Şimdi bak, bir tane topolojik uzay çiziyorum. Bu çok küçük oldu. Topolojik uzay çiziyorum. Hop, bu bir topolojik uzay, tamam mı? Bu da X olsun. Şimdi X bir küme ve bir elemanları var. Mesela şurada diyelim A diye bir elemanı var. Bir topolojik uzay üzerinde dizi ne demek? Benim söylememe gerek yok. Tahmin edebiliyorsunuzdur. A N bir dizi ise bu aslında bir fonksiyon. Doğal sayılardan bizim topolojik uzayımıza giden bir fonksiyon. X'e giden bir fonksiyon. Tamam. Yani dizi dediğimiz şey bu. Lisede illaki dizileri görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de benim diziler nedir şeklinde bir videom var. Burada dizi nedir'in tanımına girmeyeceğim. Sadece şunu istiyorum. Dizinin terimleri var. Birinci terim A sıfır. Ya da ne bileyim doğal sayı tanımına göre değişir. Eğer sen doğal sayılar birden başlasın diyorsan A birden başlatırsın. Eğer sıfırdan başlasın diyorsan A sıfırdan başlatırsın. Bu tamamen sana bağlı. İşine geldiği gibi. Ya atıyorum ben reel sayı dizisi olarak A N eşittir bir bölü n dizisini aldım diyor. Şimdi sıfırda tanımlı değil. Birden başlatacaksın mecburen bu diziyi gibi. Ama mesela bir bölü n artı bir diye bir dizi aldığın zaman bunu artık sıfırdan başlatabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, nereden başlatmak istediğin artık sana bağlı. A sıfır var, A bir var, A iki var falan filan böyle. Dizinin terimleri de x'in birer elemanı. Çünkü diziyi x üzerinde tanımladım. Görüntüsü x olacak şekilde. Ben bu A'yı içeren açık bir küme alayım. Bu açık kümeye A bir ismini vereceğim. Büyük A bir. Şimdi bu büyük A bir kümesine A'nın bir komşuluğu ismini veriyorum. A'yı içeren açık bir küme. A sıfır, A bir, A iki falan filan. Geldin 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 geldin. Ve bu dizinin bir yerden sonra diyelim ki A N diye bir terimi var. Büyük N harfiyle göstereceğim şöyle. A N ve ondan sonraki terimleri bu kümenin içinde kalıyor diyelim. Şimdi ne oldu? Bu yetmez. A'yı içeren başka bir küme aldığım zaman gene dizinin bir kuyruğu burada kalmalı. A'yı içeren başka bir küme aldığım zaman, tercihen daha küçük bir küme aldığım zaman dizinin başka terimlerini de bulabilmeliyim. Şimdi burayı daha da büyüt. A'yı içeren şöyle daha da küçük bir küme aldığım zaman dizinin başka terimlerini bulmalıyım. A'yı içeren çok daha küçük bir küme. Dur. Şöyle açık küme aldığım zaman diziyi içeren başka terimler. İşte bu açık kümeler A bir, A iki, A üç, A N diye gider böyle, tamam mı? A'yı içeren her büyük A açık kümesi için öyle bir doğal sayı bulunuyorsa, öyle bir n elemanıdır n varsa ki her n büyüktür büyük n için A N elemanıdır büyük A oluyorsa bu A sayısına dizinin limiti ismini veriyoruz ve şöyle gösteriyoruz. Limit n sonsuza giderken A N eşittir A. Tamam. Yani hikaye şu. En baştan anlatıyorum. Sil burayı. Bir A sayısı var. Bir dizi var elimizde öncelikle ve hangi açık kümeyi alırsak alalım. A dedim o açık kümeye. Hangi açık kümeyi alırsak alalım. Dizinin belli bir yerden sonraki terimleri hep buraya düşüyorsa, yani dizinin bir kuyruğu buraya düşüyorsa eleman olarak hep bu A sayısına bu kümenin, pardon bu dizinin limiti ismini veriyoruz. Ki zaten reel sayılarda da rasyonel sayılarda falan çok benzer bir şekilde tanımlanıyor. Nasıldı? İşte o zaman her epsilon büyüktür sıfır için diye başlıyorsun, değil mi? Sonra bir tane aralık belirliyorsun. O aralığın içine düşüyorsa, ama zaten belirlediğin aralık bir açık aralık. Dolayısıyla açık kümelerde çalışıyorsun. Yani şimdi topolojik uzaylar için genelledik o tanımı sadece, o kadar.
Dizinin limiti bu. Örnek verecek olursam reel sayıların standart topolojisinde, reel sayılar S T diye göstereceğim şunu. Standart topolojisinde, yani Öklit topolojisinde şu diziyi ele alalım. Bu dizinin limiti kaçtır? Limit n sonsuza giderken bir bölü n artı bir. Bu dizinin son limiti sıfırdır. Tahmin edebileceğiniz üzere. Neden? Şimdi sıfırı içeren herhangi bir açık küme al. Sıfırı içeren bir aralık al. Eksi epsilon virgül epsilon diye bir açık aralık aldım. Bu eleman her zaman sıfırı içeriyor. Tabii epsilon burada sıfırdan büyük olacak. <coughs> Böyle bir açık aralık aldım. Dizinin bir yerden sonraki tüm terimleri buraya düşüyor mu? Yani epsilon ne olursa olsun, ne kadar küçük olursa olsun, işte bir büyüktür n çarpı epsilon eşitliğini, eşitsizliğini sağlayan bir doğal sayı her zaman bulabilirsin. Bu durumda bir bölü n sayısı epsilondan küçük olur. O zaman bir bölü n artı bir zaten ondan da küçük. Paydayı büyüttüm çünkü. O zaman bütün bunlar n'yi daha da büyüttüğün zaman buranın içinde kalıyor. Demek ki sıfıra yakınsıyor dersin. Ya demek ki limiti sıfır dersin. Bu en basitlerinden bir tanesi. Şimdi gene standart topolojide A n eşittir üç eksi bir bölü n dizisini ele alalım. Değil mi? Birden başlatacağız bu diziyi artık. Bariz orası. Bu dizi nereye yakınsıyor? N sonsuza gittikçe şu terim sıfıra gidiyor. Dolayısıyla A n'in limiti kaç? üç. Tamam. Klasik hesaplar yardımıyla bunu yapabiliriz. Problem şurada. Aynı diziyi alt sınır topolojisinde alalım. Sorgenfrey'de alalım. Oradaki açık kümelerimiz şu şekilde yazılıyordu değil mi? Dizi gene aynı dizi. Tamam mı? Ama açık kümelerim değişti. Açık kümelerim değiştiği için mesela burada üçü içeren herhangi bir açık küme aldım. üçü içeren bir açık küme aldım. Tamam mı? Bu benim karşı örneğim olacak. üçü içeren bir açık küme aldım. Fakat bu küme üçü içermesine rağmen, yani üçün bir komşuluğu olmasına rağmen hiçbir n sayısı için üç eksi bir bölü n bu kümenin elemanı olmuyor. Yani hangi doğal sayıyı alırsan al, hangi terimi alırsan al olmuyor. Dizilerin tanımını nasıl yapmıştık? üçü içeren her açık küme için, değil mi? Dizinin sonsuz terimi olmalıydı. Bir yerden sonra sonsuz terimi o açık kümenin içinde olmalıydı ama değil. Demek ki alt sınır topolojisinde şu dizi yakınsak değil. Tamam. Başka bir sayıya zaten yakınsamaz. Hani üç dışında bir sayıya yakınsayamaz. Tamam mı? Burada artık anlaşalım. Demek ki standart topolojide yakınsayan bir dizi alt sınır topolojisinde yakınsayamayabiliyor. Böyle örnekler göreceğiz. Yani buradaki dizi yakınsaklığı diziye göre değil topolojiye göre değişiyor bir yandan. Yani hem diziye hem topolojiye göre değişiyor diyeyim. Mesela şu tür örnekler de görebilirsiniz. A n eşittir eksi bir üzeri n bölü n. İşte bu şekilde tanımlanmış dizi. Reel sayıların standart topolojisinde bu dizi sıfıra gider. Ama alt sınır topolojisinde yakınsak değildir. Bunu artık size bırakıyorum. Bir tane açık küme gösterin ki sıfırı içerecek ve dizinin bir yerden sonraki bütün terimleri o açık kümenin içinde olması imkansız olacak. Bence bu örneği yapın. Ben şimdi nasıl olduğunu göstereceğim onu çünkü. Yaptınız mı?
Umarım. Herhangi bir böyle sıfır bir diye bir küme alabilirim mesela. Alt sınır topolojisinde şöyle bir küme aldım. Şimdi dikkat edersen çift sayılı terimler bu kümenin içine düşüyor. Tek sayılı terimler buranın içine düşmüyor. Fakat biz ne dedik? Bir tane doğal sayı seçeceğim. O doğal sayıdan büyük bütün sayılar açık kümenin içine düşmeli. Bir tane doğal sayı seçtim. Bir sonraki terim mesela çift. bir bölü iki n gibi bir sayı. Tamam mı? E şimdi burada hangi çift sayı seçersen seç. Ne kadar büyük olursa olsun bu sayı. Bir sonraki dizinin terimi eksi bir bölü iki n artı bir olacak. E ama bu kümenin içine düşmüyor ki. Değil mi? Yani bir kümenin içine giriyor, bir kümenin dışına çıkıyor. Ama hepsinin kümenin içinde olması lazım. Kuyruk olması lazım değil mi? Yani hepsi kümenin içine girecek. Alt sınır topolojisinde bu dizi için bir yakınsaklıktan bahsedemiyoruz. Şimdi normalde reel sayılarda dizinin limiti tek. Yani limit bir yere gidiyorsa o limit bir tanedir. Başka bir limit olamaz. Ha, topolojik uzaylarda bu durum birazcık farklı. Neden biliyor musunuz? Bir tane topoloji tanımlayacağım. Bu topolojiyi reel sayılar fark doğal sayılar şeklinde tanımlayacağım. Ve açık kümelerimde n virgül n artı bir şekli yazılacak. Bunlar tarafından üretilen bir topoloji yazacağım. Bu n bir doğal sayı olmak üzere. Ee, daha doğrusu tam sayı. Şöyle hemen düzelteyim orayı. Tam sayıları çıkarıyorum. Buradaki n bir tam sayı olacak şekilde şöyle bir topoloji tanımladım. Açık kümeler e, sınırları tam sayı olan kümeler şeklinde. Reel sayılar farklı doğal sayılar üzerine bir topoloji. <coughs> İstersen reel sayılar üzerine de alabilirsin ama şu bir örtü olmaz o zaman. Yani taban olmaz. Ha bir de buraya istersen boş kümeye ekle de. O zaten banko geliyor yani. Neyse. Şimdi bir bölü iki eksi bir bölü n dizisini alalım. N sayısını ikiden büyük sayılar olarak alıyorum. Yani üçten başlıyor sonsuza kadar gidiyor. Tamam mı? üçten büyük sayı. üç ve üçten büyük sayılar. Bir de onun mutlak değeri olsun. Kendimce bir şeyler ayarlıyorum burada. Şimdi böyle bir dizi aldım. Tamam mı? Şimdi bu dizi normalde bir bölü ikiye yakınsar. Eğer reel sayıların standart topolojisinden bahsediyor olsaydım. bir bölü ikiye yakınsar bu dizi. Fakat mutlak değer hiç işin içine katmayayım. Şurası artı olsun. Tamam, hala daha bir bölü ikiye yakınsıyor bu dizi. Reel sayılarda. Bu kümede de bir bölü ikiye yakınsıyor. Niye biliyor musunuz? bir bölü iki içeren hangi açık kümeyi alırsan al. Yani ki bir bölü ikiyi içeriyorsa şuranın içinde olmalı değil mi? bir bölü ikiyi içeren başka açık kümeler de var. Ama en küçüğü bu. Yani diğer bütün açık kümeler gene bu kümeyi içeriyor olmalı. Benim bahsettiğim topolojide, benim yazdığım şu topolojide değil mi? bir bölü ikiyi içeren diğer başka kümeler zaten bunu da içeriyor. O yüzden bu kümeye bakmam yeterli. bir bölü iki burayı içeriyor. Dizinin bütün terimleri de buraya düşüyor. N sayısını ne seçersen seç. Dizinin bütün terimleri buraya düşüyor. Değil mi? bir bölü iki artı bir bölü üç düşüyor. bir bölü iki artı bir bölü dört. Bunların hepsi buraya düşüyor. Demek ki bu dizi bir bölü ikiye yakınsıyor. N sonsuza kadar giderken A N eşittir bir bölü iki yazamıyorsun. Niye biliyor musun? Şimdi bir bölü iki buranın bir elemanı ama mesela üç bölü sekiz de buranın bir elemanı. Ve dikkat edersen limit tanımına üç bölü sekizi içeren bütün açık kümeler, yani üç bölü sekizi içeren bütün açık kümeler aynı zamanda bu kümeyi de içeriyor. Yani üç bölü sekizi içeren bütün açık kümeler için Dizinin sonsuz tane terimi yani kuyruğu gene buranın içinde. Demek ki bu dizi aynı zamanda bir bölü ikinin yanında üç bölü sekize de yakınsıyor. Yani iki bir yere birden yakınsıyor. Şimdi topoloji değişti. Dizi aynı. Reel sayılarda bir bölü ikiye yakınsayan bir dizi. Başka bir topolojide hem bir bölü ikiye hem de başka elemanlara yakınsıyor. Yani sıfır birin içindeki bütün elemanlara yakınsıyor bu. Dizinin tek bir limiti var diyemiyorsun. Şimdi bu sorunu çözmek için e, yeni bir tanım yapacağız. X bir topolojik uzay olsun. Tamam mı? To ile birlikte. Ama to'yu yazmaya gerek yok sanırım. Bundan sonra da yazmayacağım. X bir topolojik uzay deyince X üzerine bir topoloji vermişim. Onu anlayın. X'in en az iki tane noktası olsun. Bunlar birbirinden farklı olsunlar. A ve B birbirinden farklı olsun. Tamam mı? Eğer bu şekildeki bütün A, B elemanları için A'yı içeren bir açık küme bulabiliyorsam, B'yi içeren bir açık küme bulabiliyorsam ve bu açık kümeler ayrıksa, yani kesişimleri boş küme ise bu X uzayına Hausdorff denir. Hausdorff. Hausdorff diye yazılır. Şurada iki tane F var. Yazarken dikkat edin. Hausdorff uzay deniyor. Yani Hausdorff uzay ne demek? Şema üzerinden göstereceğim. Şu X topolojik uzay. Bu X'in içinde iki tane eleman var A, B diye. Bunlar topolojinin değil. Bunlar kümenin elemanı. Topolojinin elemanları açık kümeler çünkü. Şimdi iki tane de açık küme bulacağım. Biri A'yı içerecek, diğeri de B'yi içerecek. Yani A ile B'yi tamamen birbirinden ayıracağım. Tamam mı? Bunu bütün birbirinden farklı elemanlar için yapabiliyorsam X uzayına Hausdorff ismini veriyorum. Ee, Hausdorff uzayları aynı zamanda T iki uzaylar da denir. İşte bunların şeyleri var. İşte T sıfır uzayları var. T bir uzayları var. İşte T iki dediğim şey Hausdorff zaten. T üç var, T dört var. İşte T beş var. Bunlara tek tek geleceğiz. Bu uzay türlerine. Şimdilik ihtiyacımız yok. Bu sefer diziyi Hausdorff uzaylarda alalım. Tamam mı? Hausdorff uzaylarda bir dizi eğer yakınsaksa, limiti varsa o tek olmalı. Neden biliyor musunuz? Şimdi eğer iki farklı limit olursa ne olur? Şimdi bunu içeren bir açık küme alırım. Bir de bunu içeren bir açık küme alırım. E bir tane dizi var değil mi? Bir tane dizi var. E bu dizinin bir yerden sonraki bütün elemanlar aynı zamanda burada olmalı. E bu, bu elemanlar aynı zamanda burada olmalıydı. Çünkü B'ye de yakınsıyor. O zaman bunlar ayrık, ayrık açık kümeler. Nasıl oluyor bu? Olmuyor değil mi? Demek ki iki farklı limit olamaz. Bir tane olmalıymış gibisinden bir kanıt fikrini en azından böyle görsel olarak vereyim. Tekrar edeyim. Eğer Hausdorff uzaylarda iki farklı limit olsaydı, en az iki farklı limit olsaydı ne olurdu? Bunu bir açık kümeye, bunu bir açık kümeye ayrık olacak şekilde ayırırdım. Hausdorff olduğu için bunu yapabiliyorum. E tanımdan dolayı A'yı içeren bütün açık kümeler için, bütün komşuluklar için dizinin şurada bir kuyruğu olmalı. Ama bu kuyruk aynı zamanda burada olmalı. E ben bu ikisinin kesişmediğini söyledim. Ama bu elemanlar ortak olmuyor değil mi yani? Yani çelişki buluyorsun. Demek ki iki farklı limit olamaz şeklinde. Demek ki Hausdorff uzaylarda dizilerin limiti tekmiş. Yani Hausdorff uzayların olayı bu. Bu şekilde. Şimdi bir de son olarak yığılma noktası tanımı verelim. Nedir yığılma noktası? X bir topolojik uzay ve A onun herhangi bir alt kümesi. Bak bu A'nın açık olup olmadığını henüz söylemiyorum. A herhangi bir alt küme. Tamam mı? Yığılma noktası ne demek? X'in bir elemanıdır. Yığılma noktası dediğim şey. Ve X'i içeren bütün açık kümeler için, yani X'i içeren her açık küme için A ile bu tanımladığım işte U açık kümesi X'ten farklı bir noktada kesişiyorsa bu noktaya yığılma noktası denir. Örnek vereyim. Mesela reel sayılar doğrusunu alalım. Şöyle yarı açık yarı kapalı bir aralık aldım. Reel sayıların standart topolojisinde çalışıyorum. Şu an üst sınır topolojisi yok. Karışmasın. Bu herhangi bir alt küme. Yani açık da değil, kapalı da değil. Yani bu herhangi bir alt küme. İşte atıyorum bir ucu eksi birde olsun, diğer ucu da ikide olsun. Şurada sıfır noktası var falan filan. <clears throat> Bir yığılma noktası dediğim şey. Mesela şurada bir yerde bir yığılma noktası bulamazsın. Niye biliyor musunuz? <clears throat> E, yığılma noktası dediğim şey bunu içeren bütün açık kümeler şurasıyla kesişmek zorunda. E bu açık kümeyi yeterince küçük seçersen kesişmiyor. Buranın sınırında alabilirsin. Yani bu kümenin elemanı değil. Yani eksi bir noktası, tam olarak eksi bir noktası kümenin bir elemanı değil. Ama yığılma noktasıdır. Neden? Hangi açık kümeyi alırsan al. Bak bu sağ tarafta giriyor değil mi? O kümenin içine giriyor. Kümenin herhangi bir elemanı da olabilir bu arada yığılma noktası. Çünkü hangi açık kümeyi alırsan al. Böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Fark etmez. E, kümenin bu noktadan farklı başka elemanları kesişiyor. Bak başka elemanlar var burada kesişen. Gördünüz mü? Şurada işaretledim mesela. Gibi gibi. Yani yığılma noktaları aslında bir kümenin sınırını belirler bir yandan da. Mesela bu kümeye e, U, W diyelim. Tamam mı? Şu küme W olsun. Eğer bu kümeye yığılma noktalarını da eklersen kapalı bir küme elde edersin. Onu bir sonraki videoda göreceğiz. Bir sonraki videolarda göreceğiz daha doğrusu. Yığılma noktalarını birleştir. Yani yığılma noktası dediğin eksi bir var. Bir de kümenin kendisinin elemanları var. Başka da yığılma noktası yok. E şimdi bu eksi bir ile iki kapalı aralığına denk geliyor. Bu kapalı bir küme. Bir sonraki videolarda onları da göreceğiz. Yani kapanış ya da bir kümenin içi ne demek onları bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdilik limitten, işte yığılma noktalarından vesaire vesaire bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir de. Bay bay.